Herkese merhaba, ben reembey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sonunda sekizinci yılın son sezonu olan Deep Freeze sezonunda artık geldi. Aralık ayının e, altısında gelmişti biliyorsunuz ki, bir hafta ertelenmişti. Bundan dolayı da ben de bir küçük tatile çıkmıştım. Kusura bakmayın, ilk defa bu sezon biraz Battle Pass ve e, sezon başlangıcı iki günlük e, küçük bir gecikmeyle YouTube'a geliyor. Tabii sizin e, çoğunluğunuz Battle Pass'i görmüştür diye tahmin ediyorum. Ben de hem e, sizinle beraber ilk defa bakacağım, hem de e, ne gibi kostümler var, ben beğendim mi, siz beğendiniz mi, onları konuşacağımız bir video olacak. Önce e, şöyle çok yüksek müsaadenizle ben bir charm kısmına bakayım. Bakın ilk defa açıldığı için e, önümüzdeki sezonun charmları ne şekilde ona bakacağım. Ha, bu Heavy Metal, bu geçen sezonun charm'ı bu arada. Aynen. E, şampiyon böyle testere şeklinde. E, Diamond daha küçük bir testere, öyle öyle en küçüğe doğru gidiyor. E, aslında bu nasıl desem metal testere muhabbetini e, işlemişler. Arka planda da şöyle bir şey var. Hatta isterseniz hemen operatörler kısmından Tubaro'yu ben takmıştım. Aynen. Şampiyon şu şekilde. Net görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burada daha net göreceksinizdir. Şöyle. Şampiyon bu şekilde. Tekerlek var, pembe bir şekilde dönüyor. Ya bazen bu e, bir kırmızı oluyor, bazen pembe oluyor. Neye göre değiştiriyorlar bilmiyorum. Mesela bakın, bir şampiyon kırmızı, e, bir şampiyon daha açık pembe, bir şampiyonunuz böyle full kırmızı, e, Crimson Haze. Diğer şampiyon da aynı şekilde. Hani e, bence bu, bu çok daha böyle şatafatlı duruyor yani. Gene testere muhabbeti kullanırsınız, kullanmazsınız, size kalmış. Biz biliyorsunuz ki reembey charm'ını kullanıyoruz. Daha e, yani yine de bir silah takayım dedim. En azından bir silahta dursun. Biraz izleyicilerimiz sizler görün, daha sonra değiştiririz dedim. E, sezon kostümleri bu şekilde olacak. Diğer bütün operatörlerde Deep Freeze biraz e, dalgıç muhabbeti gibi şöyle e, mavi bir şey var. Yani mavi bir desen diyeyim yani. Açık mavi, ciyan rengi dediğimiz şöyle. Aynı şekilde başlıklarda böyle olacak. Bunun en bariz kim, hangi operatörde görürsünüz? Genelde ben hani Warden'da e, güzel gözüküyor bunlar. Şöyle bakalım. O beyaz eldiven. Muhtemelen çoğu operatörde de beyaz eldiven olarak gözükecek. Yine aynı şekilde gözlük kısmı da böyle olacak. Yani eğer yani bakarsınız, eğer hoşunuza giderse alırsınız. Şöyle bir de bu sezonun her silaha takılabilen özel silahına bakalım. Silah skinine.
Oo, bak bu hoşmuş. Bunu bu arada ilk defa görüyorum. Bir Twitter'da görmüştüm. Şu da attachment'ı biraz okyanus havası vermeye çalışmışlar. Güzel de olmuş. O arka planı da çok hoş. Güzel güzel. Şöyle de bir adet charm var. Ee, eklenti skiniyle beraber çok tatlı durur ya. Böyle bir okyanus deniz havası vermişler. Zaten şimdi Battle Pass'e de bakacağız. Battle Pass de aynı o şekilde. Ee, Dead by Daylight kostümleri geldi. Ee, onlara bakacağız. İki adet Finka'ya ve Kapkan'a. Onlara da bakacağız. Şöyle sözü fazla uzatmadan e, haritayı bir inceleyelim. Ee, burada zoom out dediğimde aynen. Haritamız yani biraz daha dönemeçli olmuş. Daha kolay, daha anlaşılabilir. En azından ne var anlaşılabilir kısmında. Abi artık sağ tarafta böyle kolayca gözükebiliyor. Girdiğinizde de bu şekilde bakabiliyorsunuz. Sonra geri çıkalım. Şöyle önce üst tarafı komple bir tamamlayayım. Böyle bir adet silah skin'i. Ee, M P X'e. Çok kötü değil, çok iyi de değil. Geçelim. Bütün silahlara takabileceğiniz bir adet skin koymuşlar. İdare eder. Barro'ya şapka. Çok güzel değilmiş. Arka plan hoş duruyor. Kullanılabilir. The Walking Dead'in yeni bir dizisi çıktıydı. Daryl var. Onun yaşadığı yere benziyor Fransa'daki. Zero kostüm. Bu arada Six Invitational var biliyorsunuz. Her yılın sonunda oluyor. Ona yönelik böyle Six Invitational kostümleri gelmiştir yine. Ha, bu silah skin'i bir tık daha güzel. Bir, bir tık daha güzel. Yani bunlarda bir değişikliğe gider, gidilir, gidilir mi bilmiyorum. Konuşamadım, kusura bakmayın. Mira kostümü. Ya Battle Pass'ler genelde mesela bir yıl mesela bir yılda dört tane sezon varsa iki sezon muhteşem oluyor abi. Bir sezon eh diyor, bir sezonda artık ya çıkmasaydı ya bu Battle Pass oluyor. Şu anda bu Battle Pass'in çıkmasına gerek var mıydı bilmiyorum. Şöyle bir arka plan. Şöyle bir başlık. Ward'ın kostümüne bakalım. Yine Six Invitational'a özel. Şöyle bir kostüm. Arka tarafında bir şey var mı? Bunu da neresinden tutacağım, döndüreceğim abicim? Kolundan mı tutacağım Ward'ın? Tamam, bu şekildeymiş. Paket paket. Charm var şöyle. Dracarys. Game of Thrones charm'ı var. Ee, Fuse kostümü, Fuse başlığı gelmiş. Şöyle bir başlığımız var. Ahtapot desenli. Dediğim gibi biraz deniz mahsullerinden gitmişler bu sezon. Böyle bir adet kostüm. Fuse da zaten çok güzel Battle Pass kostümleri gelmişti abi. Tekrar tekrar gelmesine gerek var mı bilmiyorum. Wolf Guard operatörlerine yönelik kostümler gelmiş. Kötü bu arada. Gerçekten çok kötü duruyor ve Clash'in suratına ne olmuş abi? Clash'in suratı böyle değildi sanki.
Kanka Clash'in suratı mı değişmiş? Yorumlarda belirtin canlarım benim. Böyle bir gene okyanus dalga arka planı. Ee, Charm. Yine her silaha takabileceğiniz bir adet skin. Yukarıdan gideceğim dedim, aşağıya daldım. Kusura bakmayın da yukarıda da bir şey bitti ki. Şöyle o zaman aşama aşama gidelim. Zero'yu gösterdik. Bu aşağıyı tamamlandık. Yine evet Six Invitation'ın arka planı iki bin yirmi dört diyor. Benim tam kameranın olduğu yere geliyor. Kusura bakmayın. Şöyle isimlere. Bu şekilde yapayım daha anlaşılır olur. Ha, isimlerinde pek bir şey yok yani gene. Aa, Goyo'da biraz daha güzel duruyor. Şu göğsündeki şişeler mi artık neyse. Benzin bidonlarını doldurmaya yarayan şeyler mavi mi ki? O açıdan güzel duruyor. Çok kötü değil. Çok iyi de değil bence. Kötü de değil, çok iyi de değil. Zofia skin'i var tam şu boğumda. Paket paket. Hadi bari bu güzel olsun. Böyle bir başlık. Çok default bir başlık. Böyle bir de üst. Dalgıç kıyafeti gibi yapmaya çalışmışlar. Olmamış. Olmamış abi. Goyo kafalı. Geçtim. Bakmaya değecek bir şey yok. Bak var abi. Bak'tan önce şu sol üstte Thatcher silah skin'i var. Çok kötü değil. Çok iyi de değil. Bunun muhtemelen attachment'ı da vardır diye tahmin ediyorum. Oo, Thatcher başlığı hoş duruyor. Ki bence Thatcher'a getirmeleri güzel olmuş. Thatcher zaten ee, yanlış bilmiyorsam emekli olduktan sonra mı ya da görev halindeyken mi bir balıkçı e, dükkanında ya da sahil kasabasında çalışıyor gibi bir vibe veriyor. Ondan dolayı muhtemelen emekli olmuştur. Ben Thatcher oyundaki en yaşlı karakterlerden bir tanesi diye biliyorum. Belki kayıttan sonra ya da önce de olabilir yani, öyle bir iddiada bulunayım şimdi. Çok hatırlamıyorum. Ama güzel, hoş, e, kötü değil. Şuradaki bıçak detayını bırakmaları güzel olmuş. Bence güzel duruyor ya. Şu an şu an Thatcher ideal. Thatcher'da öyle çok epik bir kostüm de yok. Başlığını sevdim abi. Bak başlığı. Yine ahtapot mu diyeyim? Bunun Türkçesini bilmiyorum. Ya baba, abicim ben bunu neresinden çevireceğim? Bak mouse'umu gör. Aha. Şuradan mı kanka? Şuradan bir yerden. Evet, başından tutuyorum. Dakika sekizdeki yorumları sileceğim. Aklınızda bulunsun. Ee, arka plan. Silah skin'i. Wow. Yeni attachment skin'iyle bu güzel gider. Yeni attachment skin'iyle iyi gider. Tutamıyorum bunu da. Burada tutabilir miyim? Ya ben incelemesi yok ya. Çok Bak tüp tüp detayı var göğsünün orada. Görüyor musunuz? Arkaya doğru gidiyor mu bilmiyorum. Ama güzel. Bu da gene ahtapot misali. Tatlı. Bak kostümüyle Thatcher kostümüne on üzerinden yedi veriyorum. Tamam mı? O bir yerde durursun. Böyle bir charm var. Bug'lı bir charm herhalde. Ya da camın içinde bir... Aa bu ne? Radyoaktif bir şey. Wolfguard şeyi. Arkası da yosun bağlamış. Ee, garip bir charmmış. Reembey charm'ı varken bunları kullanan varsa aranızda Alt F dört atsın. Aa bu güzel arka planıymış bu arada. Yine ne bu? Korona arka planı. Şöyle bir charm'ımız var gene. Bütün silahlara takabileceğiniz bir attachment skin'i var. Bunun silah skin'i nerede peki? O da burada. Bu da güzel. Ya bu Battle Pass bir tık silah skinleri güzel. Karakter kostümleri yok abi. Çoğu on üzerinden bir üç yani. Hani Clash bir, Zofia iki, Goyo yani Fuse zaten bir sürü Fuse skin'i var. Hani çok tatlı değil bence. Fuse'da çok daha güzel skinler geldi. Warden yok. E, yeni karakterimiz yok. Yani şurada sadece bir dalgıç şeyi var. Arkası dalgıç sırtına doğru gidiyor muhtemelen ama çeviremiyorum. Donuyor ya şeye, karaktere girince hareketi falan. Bunu fark ediyor musunuz? Bir de nereden çevireceğim ya Ubisoft? Çıldıracağım ya. Ha. Arkasında da tüp varmış. Yani çok çok iyi değil. Ya buna da on üzerinden altı veririm, anladın mı? Yani hadi beş olsun. Zero yok abi. on üzerinden iki. Mira aynı şekilde on üzerinden yani toplasan üç dört veririm. Bak elinde çok çok güzel bir materyal var. Nasıl desem çok güzel content yapabileceğim bir şey var. Bunlardan en önemlisini bu karakterlerin hepsi Wolfguard. Yani ee, biraz daha böyle sıhhi eğitim almış. Sıhhi mi denir? Ne denir ki ona? Ya böyle yardımcı operatörler, anladınız mı? Oraya gidecek, olay olay esnasında birisi yaralı mı kurtaracak. Abi yap şunu, ee, adını sen getir. Ambulans kıyafeti güzel bir tane. Anladın mı? Ya da ne bileyim yap buna böyle daha şık bir şey olsun. Mesela Mira'ya dalgıç yap. Neden olmasın? Mira'nın zaten e, tüp konsepti var. Camını koyduğunda bir tüp konsepti oluyor. Yani bir kask yap böyle Mira camı şeklinde gözüksün. Arkasında tüp olsun. Mira camının tüpü aynı şekilde daha büyük hali falan olsun. Ya da Warden Six Invitational yapıyorsun. En azından böyle saçlarını mesela beyaz yap ya da araya böyle ne bileyim saçı beyaz olsun. Ee, Six Invitational renkleri ne? Turuncu, açık lacivert, C, e, turkuaz, Koyu lacivert neyse işte turuncu lacivert siyahı çak böyle saçının arasına. Ya da Zero'ya mesela yap, anladın mı? Sadece gözlüğünü boyayarak bir yere varamıyorsun. Yani bu kolaya kaçmak oluyor. Zaten ertelemişsin. Battle Pass için çalışacak çok güzel ee, senin işçilerin var diyeyim yani, yazılımcıların var. Konsept artları görüyoruz. Efsane güzel. Twitter'da falan, Reddit'te bir gezseniz efsane şeyler var. Ama geliyorsun böyle bir Battle Pass, yani zaten oyun böyle oyuncu kaybetmeye yer arıyor. Sen neden bir de böyle bir şey yapıyorsun? Drone skin'i. Gemi var üstünde. Deniz üstü yelkenler. Arka plan. Bu şey değil mi ya? Lan neydi? Şey vardı. Osmanlı zamanında. Şey neydi ya? Adamın adını unuttum. Aa, reembey Genel Kültür. Amerika'ya gitmeden Amerika haritasını çiziyordu. Öyle bir muhabbet vardı. Unuttum. Neyse. Ben ya bu bilgi bile yanlış olabilir. Araştırılsın. Aa! üç D skin var. Şurada aşağıda Twitch ile ilgili önemli bir şeyler var. Ona bakalım. Twitch silah skin'i. Çok kötü değil. Zaten Twitch D M R artık oynanılıyor. Twitch kostümü getirmişler. Ha bak, dalgıç dediğim muhabbeti Twitch'e getirmişler abi. Bak sırtında bir şeyler var. Radyoaktif bir şey taşıyor muhabbeti yapmışlar. Evet bak bak işte bu bu. Ama bu mesela bunu ya, bunu taşıyacak olan kişi Twitch değil bence. Bak şuraya Mira'nın tüpü olacak. Bu operatör Mira olacak, anladın mı? Bu sayede Mira'nın oynanılabilirliği de artar. Bir FAMAS skin'i ve başlığı da görüyorum. Arka plan koymuşlar. Attachment skin'i, o M N M skin'i ile beraber acayip uyumlu olacak. Muhtemelen kullanırım. Attachment skin'in mavi mavi ucu biraz parlak bir şey. Şurası da sarı. Kullanılır abi. Teşekkürler Ubisoft. Hem M N M skin'i de almışken iyi oldu. Şöyle bir başlık vermişler. Aynı şekilde. Bir de abi FAMAS skin'i. Uuu. Sezonun sonlarına doğru Twitch FAMAS'ı özlediğim için bol bol oynamıştım biliyorsunuz ki. Yani YouTube tayfa çok görmedi ama Twitch tayfa gördü. Yine aynı şekilde bu da bak, bu on üzerinden on. Twitch hak etmiş abi. on üzerinden on Twitch. Ee, sevdim. Şu kostümü Mira'da olsaydı güzel olurdu ama hem D M R'ına skin getirip hem attachment skin hem de silah skin'i getirmeleri güzel olmuş. Nerf'lü operatörlere getirin ki hiç oynamayalım. Bu ne? Legion kafalı. Legion üstü. Tabi Legion Nighthaven e, şeyine mensup olduğu için üyeliğine e, dalgıç kıyafeti de öyle günümüz dalgıçlarından ziyade daha teknolojik olacak. Arkasındaki zaten Omurilik detayının muhabbetine bakılacak olursa kaledeki muhabbet gibi olmuş. Ee, kostümü güzel ama kafalı çok güzel değil bence. Şurada zaten tüm skin'e bakacak olursak neredeydi? Şöyle. Ya biraz Power Rangers muhabbetine dönmüş kafalı. Daha tatlı olabilirdi bence. Daha böyle askeri üniformaya çevirebilirlerdi. Olsun. En azından bir tık daha bu Battle Pass'te paramızın boşa gitmeyeceğinin göstergesi. Çok pardon. Alarm kurdu. Uyanıp Battle Pass çek. <laughs> Lesion Shotgun skin'i. Şöyle. Onun bir de attachment'ı var muhtemelen. Şöyle. Ee, peki Legion'ın bu silahına attachment verdiniz. Legion'ın silah skin'i şurada. Aa, bu da üç boyutlu. Şuradan yeşil bir şey gidiyor. Çok kötü değil. Çok iyi de değil. Buna da on üzerinden yedi veririm abi. Shotgun skin'ini sevdim. on üzerinden sekiz. Legion kostümü güzel. Kafalığı kötü. Kostüme sekiz, kafalığına beş veririm. Söyleyeyim. Ee, ve zaten buralarda hep alfa pack'ler vesaire var. Burada şöyle hareketli bir charm görüyorum. Evet, hareketli bir charm görüyorum herhalde. Kırmızı yeri hareket ediyor olabilir. Yok. Böyle bir charm belki kullanırsınız. Size kalmış abi. Reembey'i sevmiyorum ben. Yine de oyunun verdiği charmları kullanacağım diyorsanız kullanabilirsiniz. Atladığım bir yer yok. Six Invitational charm'ı var gene. Ee, şu aralarda var mı bir şey diye bakıyorum. Yok abi. Durum bu şekilde. Battle Pass puanım on üzerinden üç ya da dört. Yani şöyle şuradan itibaren, tam buradan itibaren tekrardan tipimi yukarıya alayım. Tam şuradan itibaren sol tarafı çöpe at abi. Şuraya bir tane ok çıkar H'den, tamam mı? Şöyle gelsin. Şuradan falan başlatsın beni. Ya da tam şuradan aşağıdan bir ok çıkar, ben şuradan başlayayım. Yani şu kısım devasa bir çöp abi. Devasa koca bir çöp. Anladın mı? Şu kısımda da şöyle kayda değer kısmı şurası. Canım YouTube'um. Şöyle bak gösteriyorum. Bu kısmı. Yani Buck, Thatcher, Twitch, Lesion. Eğer seviyorsanız bu dört operatörü oynuyorsanız alırsınız. Twitch'in hem D M R'ına hem şeye gelmiş. Ekstra M N M skin'i var. M N M skin'i hala satılıyor mu? Ee, muhtemelen soracaksınız. Evet, hala satılıyor. Bunlar mağazadan kalkacak canlarım benim. Daha demin gösterdiğim FAMAS skin'i. Eğer ki hala almadıysanız al-, alın çünkü M N M komple bir, e, Rainbow'dan çekiliyor. Yani takım dağıldı diye biliyorum. Doğal olarak bu kostümler değerlenecek ki e, biliyorsunuz Shop muhabbeti gelecek. Shop muhabbeti geleceğinden dolayı da belki satarsınız, değerlenir bir şey olur. O shop muhabbeti de beta olarak gelecek. Beta'ya kayıt vardı. Ben size onu söylemeyi unuttum. Ee, artık kayıt olanlar arasında bir ay mı sürer, iki ay mı sürer neyse. Sonra herkese açılacak. Zaten herkese açıldığında değerlenir ya da bir şey olur. Onunla ilgili ayrı bir e, video çekeceğim. Yani shop muhabbeti dediğim ne? Aynı C S G O'daki item alışverişi gibi bir şey olacak. Dead by Daylight skin'i bu şekilde, silah skin'i böyle. Attachment vermişler bir tane de. Ee, başlığı var, kostüm var. Eğer Dead by Daylight oynayanlar varsa aranızda artık size kalmış. Alırsınız almazsınız. Bana Ubisoft Ubisoft partneri olduğum için kendileri vermiş. Teşekkür ediyorum burada ekstradan da bana bu güzel hediyeyi verdikleri için. Ee, hem bu operatöre var. Kapkan'da kullanır mıyım? Yani ara ara oynarım. Değişiklik olur, güzel olur abi. Finka'da da bu şekilde. Finka'daki bence çok daha güzel. Ee, daha hoşuma gitti. Tabii Dead by Daylight oynayanlar bu Finka ile diğer işte Kapkan'daki karakter tam olarak o oyunda nasıldır bilmiyorum ama burada bu şekilde gözüküyor. Başlığı, e, başlığını değiştirebilirim. Hani üstündeki kostüme başka bir şey uyarlayabilirim ama şu anda bile tatlı duruyor. Çünkü hani tavşan kulakları beni hedef haline getirebilir. Silah skin'i de bu şekilde canlarım benim. Yine ben başka bir attachment taktım. Attachment'ını bulamadım. O da bu şekilde kanlı kanlı dehşet vahşet görüntüler içeren bir silah skin'i. Videomuz bu şekildeydi. Canlarım benim, kusura bakmayın tekrardan. Ee, hani olay şu oldu. Ben birazcık dediğim gibi ee, tatil yaptım. Sezon baktım gelmiyor abi. Dedim ki gideyim tatil yapayım bari. Tatil yaptığım için de birazcık bu işte hem Battle Pass videosu gecikti hem de e, yeni sezon videosu gecikti. Onun için kusuruma bakmayın. Zaten hani sezon başlıyor mesela. Başladıktan bir gün sonra falan server kendine geliyor. İki gün sonra falan kendine geliyor. İlk gün yine Battle Pass alamama muhabbetleri olmuş. Ee, YouTube'da şeyde YouTube'da diyorum çok pardon. Twitter'da yine aynı şekilde bazı hilecileri gördüm. Bunlar şey yapıyordu. Sizin oyununuzu kontrol edebiliyordu falan. Bence çok e, büyük bir sıkıntı. Çünkü hani benim bilgisayarımı e, hükmetmesi ya da benim bilgisayarıma nasıl desem karakterime erişmesi çok büyük sıkıntı abi. Direkt mesela ben oynuyorum. Hileci dönüp arkadaşımı vurdurtturabilir. Bu da e, benim banlanmama yol açabilir. Öyle bir şey gördüm. Umarım onu en kısa sürede engellerler. E, sezon başlarında genelde e, bazen hile olmuyordu ama bu sefer ilk defa sezon başında direkt hile gördüm. İlginçti. Umarım ona bir el bir el atarlar. Atmazlarsa büyük sıkıntı. Ee, bir de Avrupa tarafında yeni bir serverımız açılacak. O serverla ping problemleri biraz daha düşecek diye tahmin ediyorum. Ama baktık ki Evet. Baktık ki gelmedi ya da geldi, bizde bir değişiklik yok. Onunla ilgili de yine e, sizinle konuşuyor ol- olurum. otuz bir K paramız var. Onu yetmiş yapınca sezon skin'i de alacağım. Video bitmeden özür maliyetinde şu yeni sezonda kazandığım paketleri açıyorum. Aa, shotgun skin'i ilk defa görüyorum. Belki yeni skinler gelmiştir abi. Bir paket açılımı yaparız. Çünkü bunu ilk defa görüyorum. Şu yani sezonlarda gelen kostümlerin gelmesi acınası bir durum bu arada. Bu bende yok muymuş? Böyle bir şey geldi. Şurada kalp atış hızı var. E, nabız şeyi var. Güzel bu arada ha, kötü durmuyor. Ama bende çok fazla Jaeger'da skin var, o yüzden zaten Jaeger oynamıyoruz. Kullanır mıyım bilmiyorum. Sizin için şöyle geçen sezon kazandığım paketleri de açmış bulunduk. Aradan da bu da çıksın. Videonun süresi de acayip uzamasın. Ha bir de şey gördüm. Bu Azami Elite'i görünce fark ettim. Abi Alibi'ye galiba Elit gelecek. Alibi Elite'in kartı şurada gözüküyor diyor millet. Abi bizde bir sürü şey olduğu için. Aa bu ne güzelmiş lan. Neyse ha ha baksanıza. Hatta giyebiliyorum yani. Bu nasıl olabiliyor anlamış değilim. Yani ilginç. Alibi Elite var. Burada seçebiliyorum. Default diye geçiyor. Yani kullanmayayım abi, bir şey olur. Geçen bu kredi bug'ı vardı. Kredi glitch'i vardı. Benim de çok konuşasım var, kusura bakmayın. Kredi glitch'i vardı. Bakın burada gözükmüyor. Onun sayesinde şey gözüküyordu abi. Paketleri yeniliyordun. Size bedavaya glitch, e, glitch'ten kredi geliyordu. O hesapların hepsini banlamışlar. E, galiba o banları tekrar açacaklar ama hani ne kadar süreli tutarlar bilmiyorum. E, bir Ali bir Elite'i de görmemiz çok mümkün. Buradan trailer'ı olsun. Yani burada bile çok güzel duruyor. Ee, Azami Elite aldım ben. Azami Elite de bence gayet güzel abi. Animasyonu olsun, tipi vesaire olsun. Benim baya baya hoşuma gitti. Direkt aldım. Ee, kredimi harcamayacağım. Gideceğim. Ali Bey Elite'i de alacağım. Onu da sizlere göstermeye çalışacağım. Canlı yayınlarda bol bol oynadık ama e, sezon sonları YouTube'u aksatıyorum. Biliyorsunuz çünkü sezon sonları acayip sıkıcı oluyor. Sürekli sürekli aynı şeyleri atmaktansa e, biraz daha böyle e, farklı içerikler üretip canlı yayınlarıma daha çok yoğunlaşıyorum. Ama yeni sezon geldiği için yarından itibaren yine her gün sizlere hem Rainbow Rank videoları hem de eklenti videosu, ayar videosu, bak ne diyorsun Rem Bey? Ee, işte görüntü videosu vesaire böyle sizlerin işine yarayacak tatlı videolarda atacağım. Sözüm söz bu sefer tutacağım. Ee, halledeceğiz canlarım benim. Sizleri seviyorum. Battle Pass'e kaç puan verdiniz yorumlarda buluşalım. Siz sevdiniz mi, sevmediniz mi, aldınız mı, almadınız mı? Görüşleriniz benim için çok çok önemli. Tekrardan yeni sezonla hep beraber olmaya devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.